10 maddede neden hala Hababam sınıfını izliyoruz?
Aradan on yıllar geçti ama hala izliyoruz, hala gülüyoruz, hala aynı şeylere duygulanıyoruz.
Evet sen, Roma'yı kim yaktı?
Peki,
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
Çünkü bu film bir sınıfı değil bir milleti anlatıyor ve kamera arkasında muhteşem bir yönetmen var. Ertem Eğilmez.
maddelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir de yorumlarınızla bize destek olursanız ne güzel olur.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Dostlar, Yeşim'le ani bir karar alıp programın ismini değiştirmek istedik. Alternatifleri değerlendirdik. Instagram ve YouTube üzerinden sizlere danıştık ama <laughs> aldığımız cevaplar hoşumuza gitmedi. Gene kendi bulduğumuz bir isim üzerinde anlaştık.
Yine bizim dediğimiz oldu. Paylaşıyorum.
Paylaş.
Kafadan ART. Artık programın adı Kafadan ART olacak.
Evet. Evet, Kafadan Art'ın bu ilk videosuyla sizlerle birlikteyiz. Hadi bakalım, lafı daha uzatmayalım. Neden Hababam sınıfını seyrediyormuşuz hala madde madde inceleyelim.
Dedim.
Hababam Sınıfı yalnızca bir okulda geçen komedi filmi değildi.
Adın ne adın?
1970'ler Türkiye'sine tutulan mizahla parlatılmış bir sosyal aynaydı.
Kaç yaşındasın?
Bu aynayı en doğru açıyla tutmayı başaran isim ise halkın içinden gelen, gözlem yeteneği güçlü bir yönetmen olan Ertem Eğilmez'di.
Sen kaç yaşındasın?
1929 yılında Trabzon'da doğan Eğilmez, küçük yaşlarda ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi ancak meslek olarak sinemayı seçti. Hayatı boyunca birçok farklı işlerde çalıştı. Muhasebecilik yaptı, ticaretle uğraştı, yayıncılık ve dergicilik dünyasına da adım attı. Bu dönemlerde halkla, esnafla, öğrencilerle, işçilerle birebir temas halindeydi. Toplumun dilini orada öğrendi.
Sinema dünyasına 1961'de Arzu filmi kurarak girdi. İlk başta yapımcıydı ama içindeki hikaye anlatıcısı onu kısa sürede yönetmenliğe itti. Bu geçiş dönemi önemli çünkü Ertem Eğilmez kamerayı eline aldığında sadece bir sanatçı değil, halkın gündelik yaşamını anlatan samimi bir tercüman olmuştu. İnsanları güldürürken düşündürmeyi, sıradan hayatları sinema perdesinde onurlandırmayı başardı. Onun gözünde ne sokaktaki çocuk, ne tembel öğrenci, ne de huysuz öğretmen karikatür figürler değildi. Her biri gerçekti, her biri Türkiye'ydi.
Bu yüzden Hababam Sınıfı kurgulanmış değil, gözlemlenmiş bir dünya oldu. Eğilmez'in geçmişte yaşadığı ekonomik sıkıntılar, kalabalık mahalle yaşantısı ve insan ilişkileri de bu filme yansıdı. O yüzden bu film zamana karşı dayanıklı. Çünkü içi dolu, hayatın ta kendisi.
Hababam sınıfının akıllardan silinmeyen karakterleri İnek Şaban, Güdük Necmi, Mahmut Hoca, Hafize Ana birer tiplemeden ibaret değildi. Onlar Ertem Eğilmez'in kamerasının arkasındaki insani sezgiyle hayat bulmuş tam teşekküllü bireylerdi. Eğilmez'in en büyük başarısı bu karakterleri karikatürize etmeden ama mizahlarını da kaybetmeden toplumun içinden çıkarmasıydı.
Ertem Eğilmez oyuncularını sadece senaryo figürü olarak görmezdi. Onları önce tanır, duygularını çözer, geçmişlerini dinlerdi. Örneğin Kemal Sunal'ın utangaç doğasını fark ettiğinde onun güldürüsünü abartıdan değil, içtenlikten kurdu. Münir Özkul'un hayattaki yorgunluklarını Mahmut Hoca'nın sert ama kırılgan mizahına dönüştürdü.
Arzu filmin setlerinde Eğilmez bir yönetmenden fazlaydı. Bir abi, bir terapist, bir gözlemciydi. Oyuncularla uzun uzun konuşur, geçmiş anılarla onları karakterlerine bağlardı. Bu yüzden Hababam sınıfının kadrosu bir oyuncu kadrosu değil, bir yaşam kadrosu gibiydi.
Bu karakterler hala bizimle çünkü bizdenler. Onlar öğretmenlerimizde, mahalle bakkalımızda, sınıf arkadaşlarımızda saklı. Ve bu aynayı bize bu kadar pürüzsüz bir içgörüyle sunan kişi ise Ertem Eğilmez'in ta kendisi.
Hababam sınıfı sadece bir komedi değil, sistemin içini dışına çıkaran bir çığlıktır. Bu söz Hababam sınıfının yazarı Rıfat Ilgaz'ın eğitim sistemine getirdiği en net eleştirilerden biriydi ve bu eleştiriyi geniş kitlelere ulaştıran kişi ise sinemada mizahı zekasıyla buluşturan Ertem Eğilmez oldu.
1940'lı yıllarda öğretmenlik yapan Ilgaz, eğitimin baskıcı, ezberci ve sınıfsal yapısını çok yakından gözlemledi. Yazdığı Hababam Sınıfı kitabı bir okulun dört duvarı arasına sıkışmış, sistemin kıyısında kalan öğrencilerin hem trajikomik hem de düşündürücü öyküsünü anlatıyordu. Rıfat Ilgaz şöyle diyordu: "Sınıfta kalan çocuk değil, sistemdir."
İşte bu düşünceyi perdeye taşıyan Ertem Eğilmez romanı ruhunu bozmadan ama sinemanın diliyle yeniden yorumladı. Kitabın sert eleştirisini mizahla yumuşatarak daha geniş bir izleyiciye ulaştırdı. Otoriteyi karikatürleştirmedi, aksine insani yönleriyle gösterdi. Disiplini savunurken sevgiyi eksik bırakmayan Kel Mahmut karakteri bu dengeyi tam olarak yansıttı.
Eğilmez'in anlatımında mizah yalnızca gülmek için değil, yüzleşmek içindi. Öğrencilerin sisteme karşı sarkastik direnişi, toplumun kendi kurumlarına karşı duyduğu hayal kırıklığını temsil ediyordu. Filmdeki her kahkaha aslında eğitim sisteminin aksayan yönlerine karşı atılan ince bir taş gibiydi.
Bu ortak yapı Rıfat Ilgaz'ın edebi eleştirisiyle Ertem Eğilmez'in sinematografik sezgisinin buluşması Hababam sınıfını bugün bile izlenir ve tartışılır kılan temel unsurlardan biri oldu. Çünkü bu film sadece okul duvarları arasında kalmadı. Türkiye'nin kültürel belleğinde yankılandı.
Ertem Eğilmez sineması sadece iyi yazılmış senaryolardan değil, o senaryolara ruh üfleyen oyuncu seçimlerinden dolayı güçlüydü. Hababam sınıfını bugün hala izliyorsak bunda Eğilmez'in her role rol değil, insan yerleştirme becerisinin büyük payı var.
Eğilmez'in oyuncu seçimindeki yaklaşımı yalnızca yetenekli insanları bulmak değil, karakterle oyuncunun gerçek hayattaki özünü örtüştürmekti. Bu yüzden Kemal Sunal, İnek Şaban rolünde sadece bir komedyen değil, gerçek, saf ama zeki Anadolu çocuğu oldu. Münir Özkul, Mahmut Hoca karakterinde yalnızca otoriter bir figür değil, hayata küskün ama öğrencisine umut veren bir baba figürüydü.
Ertem Eğilmez oyuncularıyla uzun uzun vakit geçirirdi. Karakterlerin psikolojisini anlamadan kamera arkasına geçmezdi. Zaten Arzu Film kadrosu bu yüzden bir aile gibiydi. Tarık Akan'ın hafif asi ama sevimli delikanlı tavrı, Halit Akçatepe'nin muzip zekası, Adile Naşit'in doğuştan gelen anne sıcaklığı. Bunların hepsi sadece yazılmış bir karakter değil, doğru seçilmiş bir hayat parçasıydı.
Bu özenli seçimler sayesinde Hababam Sınıfı yıllar geçtikçe bir film olmaktan çıktı, bir tanıdık haline geldi.
Bir filmin esprisi kendi döneminde güldürür. Ama bazı filmlerin esprileri zaman aşımına uğramaz. Nesilden nesile aktarılır. İşte Hababam sınıfını hala izlememizin en güçlü nedenlerinden biri de bu. Zamanın ötesine geçmiş bir mizah anlayışı.
Ertem Eğilmez'in kurduğu mizah dili sadece komik değil, insaniydi. Espri zekayla harmanlanmıştı. Karikatürize edilmemişti. Karakterler absürt değil, tanıdık tiplerdi. Bir öğretmene takılan öğrenciler, sınavdan kaçmak için bahaneler üreten gençler, teneffüste oynanan oyunlar.
Mizah yalnızca gülmek için değil, hatırlamak için vardı. O nedenle Mahmut Hoca'nın bir bakışı, İnek Şaban'ın şaşkınlığı ya da Düdük Necmi'nin cin fikirleri hala aynı etkiyi bırakıyor. Çünkü bu karakterler yıllar geçse de içimizden biri olmayı sürdürüyor.
Eğilmez'in espri anlayışı slapstick ya da kaba komediden uzak, ölçülü ve karakter merkezliydi. Replikler karakterin ağzında anlam kazanıyordu. O yüzden bugün bile sosyal medyada hala Hababam Sınıfı replikleri paylaşılıyor, genç kuşaklar o sahnelerle tanıştıkça bağ kurmaya devam ediyor.
Hababam Sınıfı sadece bir filmin adı değil, aynı zamanda Türkiye sineması tarihine kazınmış bir kolektif yaratım manifestosudur. Bu manifestonun kalbinde Ertem Eğilmez'in kurduğu Arzu Film vardır.
Arzu Film, Yeşilçam'ın kalıplarını aşan bir yapım şirketi değil, gerçek anlamda bir sinema ekolüdür. Eğilmez bu yapının merkezine ben değil biz fikrini yerleştirmiştir. Oyuncular, senaristler, görüntü yönetmenleri, teknisyenler. Herkes aynı duyguda buluşur. Hikayeye hizmet etmek.
Ertem Eğilmez setlerinde hiyerarşi yoktur. Güven ve paylaşım vardır. Onun için bir ışıkçının yorumu bir başrol oyuncusunun bakışı kadar kıymetlidir. Bu yüzden Hababam Sınıfı çekim süreciyle bir okul gibidir. Oyuncular sahneye değil, hayata hazırlanır.
Kemal Sunal, Münir Özkul, Tarık Akan, Adile Naşit, Halit Akçatepe, Şener Şen.
Ayşen Gruda hikayeyi iç ısıtan bir gerçeklikle sunar. Bunların hepsi Ertem Eğilmez'in titizlikle kurduğu bir duygu ekosisteminin parçasıdır.
Filmlerin ruhu seyirciye de bulaşır. Filmleri izlerken hissedilen samimiyet kamera arkasında bu kolektif bağlılıktan doğar. Ve bu bağlılık Hababam sınıfını hala izlememizin en büyük nedenlerinden biridir.
Ertem Eğilmez oyuncuların nefes almasına izin verirdi. O, sahneyi kendi kurduğu tiyatro gibi yönetmektense birlikte doğan, birlikte şekillenen bir dünya kurmayı tercih etti. Hababam Sınıfı gibi zamansız bir yapımın yıllar sonra bile yaşayan bir enerjiye sahip olmasının nedeni de işte bu.
Senaryo Eğilmez için bir temel taşıydı. Evet, ama bu taşın üzerine inşa edilecek yapının gerçek malzemesi oyuncunun içgörü ve anlık yaratıcılığıydı. Mesela Kemal Sunal'ın İnek Şaban repliklerinin çoğu doğaçlamaydı. Halit Akçatepe'nin göz kırpmaları, jestleri, takılmalar doğaldı. Adile Naşit'in tontonluğu senaryoda yoktu, oyuncuda vardı. Ertem Eğilmez bunu bilerek, isteyerek kabul etmişti. Oyuncusunu oyuncu değil, ortak yaratıcı olarak görüyordu.
O dönemlerde Türk sinemasında genellikle yönetmen ne derse o olur geleneği hakimdi. Ama Eğilmez birlikte üretmenin değerine inandı. Bu kolektif yaratıcılık filmlerine samimiyet kattı. Seyirci replikleri ezberlemedi, yaşadı. Çünkü onlar masa başında değil, setin içinde doğdu.
Bu yönetmenlik tarzı sinemada sadece teknik değil, etik bir duruş da gösterdi. Sanatçının sesine kulak vermek, onu kısıtlamamak. İşte bu yüzden Hababam Sınıfı bir senaryodan fazlası, o kolektif bir hafızanın sahneye taşınmış hali.
Hababam Sınıfı'nı yıllar geçse de hala izlememizin en büyük nedenlerinden biri içindeki karakterlerin sadece birer figür değil, toplumsal arketipler oluşudur. Bu karakterleri yalnızca 1970'ler Türkiye'sinde değil, bugünün okulunda, ofisinde, ailesinde bile bulmamız mümkündür.
Ertem Eğilmez karakter yaratırken karikatürden değil, gerçek hayattan beslenmişti. Bu yüzden herkesin bir Güdük Necmi'si, bir İnek Şaban'ı, bir Mahmut Hocası vardı. Mesela İnek Şaban masum, zeki ama naif bir gençti. Türkiye'de temiz kalmak isteyen bireyin simgesiydi. Güdük Necmi laf cambazı, zeki ama tembel bir öğrenciydi. Otoriteyle ince ince dalga geçerdi. Mahmut Hoca sevgiyle disiplin kuran idealist bir öğretmendi. Türk toplumunun özlediği figürdü. Domdom Ali, Hafize Ana, Hayta İsmail. Her biri bir mahallenin, bir sınıfın, bir ailenin temsiliydi.
Ertem Eğilmez'in karakter yönetmenliği burada öne çıkar. Oyunculara sadece rol vermez, karakterlerin psikolojisini de anlatır. Onları birer sembol haline getirir. Bu yönüyle Eğilmez sadece bir yönetmen değil, aynı zamanda halkın bilinçaltını ekrana taşıyan bir hikaye ustasıdır. İşte bu yüzden Hababam Sınıfı her izleyişte başka bir karakterle birleşilen, değişen hayatla birlikte yeniden anlam kazanan bir sinema mirasıdır.
Hababam Sınıfı bir komedi filmi midir? Elbette. Ama izleyenin içine dokunan bir hüzün tonuyla sadece kahkaha arttırmakla kalmayan, düşündüren ve zaman zaman iç burkan bir sinemadır bu. Bu hissi inşa eden elbette ki Ertem Eğilmez'in mizah anlayışıdır.
Ertem Eğilmez'in kamerası sadece olayları değil, karakterlerin iç dünyasını da yakalar. Şaban'ın bakışlarında bir masumiyet, Mahmut Hoca'nın gözlerinde bir yorgunluk vardır. Güldüğümüz karakterler aslında toplumun eksikliklerinin, yalnızlıklarının, baskıların ve özlemlerin sembolüdür. Örneğin Hafize Ana'nın kalbi kadar geniş yüreği aslında yalnız kalmış bir neslin sıcaklık arayışıdır. Mahmut Hoca'nın katılığı eğitimin kaybettiği anlamın trajik bir yansımasıdır. İnek Şaban'ın her şakası aslında kabul görme mücadelesidir.
Ertem Eğilmez oyuncuya sadece komik olmayı değil, duyguyu taşımayı da öğretmiştir. Kamera sahneye güldürme amacıyla değil, insanı yakalama niyetiyle konulmuştur. Ve belki de bu yüzden Hababam sınıfını her izleyişimizde bir yerimiz hafifçe sızlar. Çünkü orada sadece gülmeyiz. Orada biraz da kendimizi ağlarız.
Bir filmi yıllar sonra bile hatırlatan en güçlü şey nedir? Bazen tek bir melodi. İşte Hababam Sınıfı da tam olarak böyle bir miras bırakmıştır.
Hababam'ın jenerik müziği sadece bir açılış değil, duyguya bir giriş kapısıdır. Melodisi neşelidir ama bir yerden sonra içimize dokunur. Çünkü bu müzikler karakterlerin ruhunu taşır. Ve bu müziklerin çoğu büyük besteci Melih Kibar ve aranjör Çetin Alp gibi isimlerin müzikal emeğiyle hayat bulmuştur. Aynı melodinin sahneye göre değişen ritmik kalıbının farklı halleri vardır. Şaban'ın safça hareketleri sırasında tempolu, yaramaz tınılar duyulur. Mahmut Hoca'nın disiplin anlarında kemanlar sertleşir. Veda sahnelerinde ise piyano hafif bir hüzünle sahneyi bırakır.
Bu müzikler sadece fon değildir. Filmin karakterlerinden biridir. Replik kadar etkili, kameralar kadar yönlendiricidir. Ertem Eğilmez'in sinemasında müzik, duyguya yön verir. Sessizliği bile nota gibidir. Gülünç bir anın hemen ardından gelen müzik, bir anda izleyiciyi düşündürmeye başlar. Bu duygusal geçişin kusursuz bir örneğidir. Belki de bu yüzden bugün o melodiyi duyduğumuzda okul zilini değil bir dönemin ruhunu hissederiz. Bazı filmler izlenmez yaşanır. Bazı yönetmenler sadece sahne kurmaz, hayatı perdeye dokur. Ertem Eğilmez'in kamerası yalnızca bir makine değil, bir kalptir. Hababam sınıfını bugün bile izliyorsak bu sadece nostalji değil. Bu bizi biz yapan şeyleri unutmak istemediğimizdendir.
O sınıf bir zamanlar olduğumuz çocukların, Mahmut Hoca ise hep olmak isteyip de olamadığımız vicdanın ta kendisidir. Ve o melodiler var ya, işte onlar artık ne zaman çalsa içimizi ısıtan geçmişe değil, kendimize açılan bir penceredir. Çünkü biz Hababam'ı değil, Ertem Eğilmez'in bize anlattığı bizi seyrederiz. Ve her izleyişimizde o hikayeye biraz daha inanırız.